Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben biraz evimi yapacaktım ama tam yapamadım, boş ver. Şimdi arkadaşlar şohben yapacaktım ama boş verin. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar buraya geçeceğim arkadaşlar. Burayı tam yapamadım ama ne neyse. Arkadaşlar burada bir tane turuncu bir şey almıştım ama bunun yerine yine o tahtadan alacağız. Adı neydi ya? Heh, akasya odun kalaslarını alacağız arkadaşlar. Yanlışlıkla evi yaparken arkadaşlar çok güzel oldu aslında. Ben üstüne çıkınca çok güzel sesler geliyor. Bakın size de isterseniz göstereyim. Gördüğünüz gibi çırt çırt sesler de geliyor. Arkadaşlar şimdi durun, ben bu neydi adını unuttum. Redstone nedir, boş verin. Ben burayı yapmıştım. Gördüğünüz gibi durun. Durun ben bunu yapayım. Ya çok kötü olmuş değil mi arkadaşlar ya? Buraya baya bakım yaptırmalıyım. Arkadaşlar böyle yapayım. Tabi arkadaşlar bunu da yaptım. Böyle topraktan şey mi olur ya? Yerimiz de yanlış oldu ama ne? Bunu aldık. Arkadaşlar dur biraz böyle at mı binsek ya? Evet canım, çok ata binmek istediğim. Arkadaşlar ben çay bahçesi yaptım gördüğünüz gibi. Bakalım sönmüş mü? Bakalım sönmüş mü? Açalım. Aa, bozulmuş. Arkadaşlar bunun vakti geçmiş. Ben yeni bir tane alayım en iyisi. Ya nerede o? Arkadaşlar adını unuttum. Neydi? Ha tamam arkadaşlar hatırladım. Şimdi bunu silelim, yeni bir tane ekleyelim. Çünkü günde bir değişmeliyim. Bunu da değişeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar restoran bir tane daha koyalım ki çalışsın değil mi? Şimdi hepsini değişeceğiz ya. Çok güzel değil. Arkadaşlar bu hileli Minecraft Pocket'i parasız indirdim arkadaşlar. Yüzden çok güzel oynuyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunları değişeceğim. Ana bu olmaz arkadaşlar. Bunu koydum. Şimdi bu restoranları böyle gözüküyor ama boş verin.
Ana inek geldi. Arkadaşlar boş ver. Ben at alacağım. Biraz ata bineyim daha güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu yumurta at atı değil mi? Evet doğru. Arkadaşlar hilede olduğu için ben kendim yükledim. Orada hileyi kurdum ben. Şimdi bunu biraz eğiteceğim. Lan bak inatçılık yapma. Canın da çok. Ölmezsin kesin ha. Ana bu ses neydi? Hayır. Arkadaşlar duydunuz mu? Hayır. Olamaz. Ha boş ver arkadaşlar. Durun ben bunun yerine... Arkadaşlar. Ana bir şey gelmiş. Doğru. Evet eminim. Dur eğerimi alayım atıma binim gidelim ya. Ananı sıkarım ha. Oğlum sen çok kaşındın. Oh canıma değsin ciğerpare. Arkadaşlar bari akşam yemeği için biraz süt mü içsek ya? Evet süt içelim değil mi? Benim de canım süt içmek istedi ama sütümüzü alalım. Arkadaşlar içerken yolda gidelim. Oh şifa olsun. Arkadaşlar biraz havuz mu yapayım ya? Canım çok havuz istedi. Biraz havuzda yüzelim değil mi? 2 saniyede yapalım havuzumuzu. Buraya yapmayalım değil mi? Bunun hemen evimin böyle çiçekler arasında yapayım. Oğlum gelen o şey neyse gözüm tutmadı. Bir tane o böcek gibi ama arkadaşlar onların yerini tespit ettim ama yine boş ver. Ben havuzuma havuz yapayım ne olsa güzelce şıkır şıkır yüzeceğiz. O kenar böyle aç aç desin değil mi arkadaşlar? Bir poka yaradı yok. Böyle yeri delelim. Böyle teker tek ulan. Arkadaşlar yaklaştı kesin. Ben en iyisi biraz. Aa, havuz varmış ya. Kendim boşuna yapmayayım. Çok büyük büyük bir havuz. Büyük anne. Oh. Oh. Lan yukarıda bir şey mi var? Boş. Ana o ne?
Boş ver arkadaşlar. Şimdi ben buradan biraz keseceğim. Şimdi size müzik açacağım o yüzden. Burada biraz beklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ya da bu boş verin ya, beklemeyin. Sizle birlikte güzel bir şarkı açalım. Ana çalmadım. Çıktık. Şimdi arkadaşlar bu buranın play müziğe girer. Arkadaşlar ben bu Minecraft Pocket'i telefona yükledim. Android kulüpte arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha konuşmayacağım. Daha siz daha yaparsınız. Kendiniz anlarsınız. Olduğu zamanlar ben konuşacağım. Hadi iyi seyirler diliyorum.
Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun. Yüzük biraz pahalı ve yaşantımız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz. Yüzük biraz pahalı ve yaşantımız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim. Şimdi gideceğim bir tane yeni bir tane çay bahçesi açacağım arkadaşlar. Çok güzel olacak. Çok mutluyum. Hadi yine kaldığımız yerden devam edelim.
Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun. Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun. Yine bir gece yarısı kaldım yalnız uçurumda. Ölüme karışıyor gövdem, güneşi görmedi öfkem. Gitsen kalsan da dönsen, gitsen de ölsen, kalsan da dönsen. Sensin benim en derin kuyum, bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun, anlamadım zor oyun.
Yüzük biraz pahalı ve yaşantımız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz. Yüzük biraz pahalı ve yaşantımız ucuz. Yolumuz yokuş kokuşmuş hayaller içinde yok olmuşuz. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım, zor oyun. Sensin benim en derin kuyum. Bak bu da benim en kötü huyum. Neden bu kadar serin suyun? Anlamadım, zor oyun.
Arkadaşlar, başka müzik açılıyor.
Hazır mıyız?
Arkadaşlar, diğer bölümde çekeceğim. Biraz birkaç dakika çekecektir durmam. Şimdi duruyoruz arkadaşlar. Mola.